Men talebe ilmen, her kim bir ilim talep ederse, hep tabi tefsirlerinde, şerhlerinde nafi'an, halisan, menfaatli ilim, fayda veren ilim, Allah rızası için olan ilim, işte tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf gibi ilimler. Ancak ilmi nafi'dir ve Allah için okuna, okunması gereken ilimlerdir. Feedrakehu, ona yetişirse, yani ne demek? Her isteyen bir istediği şeyin peşine gider fakat ona ulaşamayabilir. O ne yapıyor? E, talep edip de neticesine vardıysa ve o ilme sahip olduysa keteballahu lehu, Allahu Teala ona yazar kifleyni minel ecr. Yani mükafattan, sevaptan iki ölçek. Yani iki, iki yük. İki nasip diyelim. İki hisse diyelim yani. Türkçe'de daha iyi anlayacak. İki hisse yazar. Ve men talebe ilmen, bir insan bir ilmi talep ederse, mesela çok böyle mollalar vardır. Hacı Dursun Efendi e, hocamız da yani ders halakalarında sebat etmiş, senelerini vermiş ama bir şey pek anlayamamış. Bazı insan aklı çok şey olmaz. Onu da icazet verirdi. Yani derdi ki işte çok emek etti. Bu kadar zamanını burada harcadı ilim için, Allah için. Herkesin aklı hafızası bir olmaz. Olsun. Yine ona e, icazet verelim buyururdu, verirdi. E şimdi bir adam ilim talep etti fakat yetişemedi ona. Ne demek yetişemedi? E müfessir olamadı, muhaddis olamadı, fakih olamadı. Yani o ilmin ehlinden olup müderrisi, ders okutan, işte, hatibi, konuşmacısı olamadı mesela. E keteballahu lehu, yine de Allah ona yazar kiflen bir ölçek, bir nasip minel ecri. Ona da sevaptan bir nasip yazar. Niçin? E şimdi mühim olan niyettir. Bu kişi de Allah için Allah'ın dininin ilmini öğrenmek yoluna çıkmıştır. Bu hususta gayret sarf etmiştir, vakit sarf etmiştir. İcabında gurbet oluyor, sevdiklerinden ayrılık oluyor. İlim hele ki eski zamanda şimdiki gibi internet yok ki düğmeye bassın. Yine de internetten ilim olmaz, onu da söyleyeyim yani. Huzul ilme min efvâi rical. Bu ilmi insanların ağızlarından alın. Alimlerin ağızlarından alın buyuruyor hadis-i şerif. Onun için teyipten de, kasetten de, internetten de alınan ilimle insan hoca olmaz. Hep bir mesele öğrenirsin, amel edersin, bunlar ayrı şey. Fakat e, mahir, e, efendim müdekkik, muhakkik bir e, tahkik ehli bir alim olmak, mutlaka alimlerini bulmak, diz çökmek, onların ağızlarından alarak efendim onlarla birliktelik, buna da sohbet denilen şey, beraberliğin tesiri vardır. Onun için e, bir insan bu mesai e, sarf ettikten sonra eğer E, yine de e, ilme ulaşamadı, istediği seviyeye gelemediyse Allah Teala ona da bir nasip yazar. Yani istediği seviyeye gelene iki ölçek, iki nasip ayırır. Efendim, aynı gayreti gösterdi fakat aynı hafızası yerinde değil, kafası aynı çalışmıyor, aklı aynı şey, seviyede değilse ona da bir nasip yazar. Yani ne demek? İlim yolunda, Allah yolunda, ilim yolunda e, gayret edenler boş dönmez demek. Mutlaka kazanıyorlar. Kaybetme tehlikesi yok. Bak her işte ya ulaşamazsan gayene yazık oldu emeğine. Ama ilimde böyle bir şey yok. İlimde aklında bir şey kalmasa da, hoca da olamasan, hafız da olamasan, madem bu yola girdin, mesaini verdin, elinden geleni yaptın. Ama Allah Teala herkese aynı şeyi yaratmaz. Ama sana yine de sevaptan seni mahrum bırakmaz. Bir nasip yazar. Yani Allah'ın dininin ilmiyle uğraşanlar çok nasipli insanlardır. Ahirette mutlaka ecir ve mükafatları var.